Konfederasyonumuzun ilk basın toplantısında dile getirilen şu prensiplere yarım asırdır bağlı kaldığını görmekten ayrıca mutluluk duyuyorum. Hak İş, manevi milli değerlere bağlı, milletimizin bünyesine uygun bir görüşün sahibidir. Hak İş, yabancı ideolojilere işçilerimizi alet etmek isteyen konfederasyonlara karşı olduğu gibi işçinin omzundan sendika ağalığı ve sendika patronluğu kuranların da karşısındadır. Hak İş, Hak İş işte bu ortamda işçimizin gerçek temsilcisi olacaktır. İşçiye gerçek hizmet gayesiyle ortaya çıkan Hak İş olarak başlatmış olduğumuz bu mücadelede Türk işçisiyle el ele, omuz omuza yürüyeceğiz. Evet, yarım asırlık örnek yolculuğunda Hak İş darbecilerle, vesayetçilerle, terör örgütleriyle, para babalarıyla değil, daima milletle yürüdü. Tıpkı o gün söz verdikleri gibi Türk işçisiyle omuz omuza yürüdü.